Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendilerim, beyefendilerim, nasılsınız benimkiler? Şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bakacağız onlar ne durumdalar. Zihinleriyle başlayacağız. Oradan kalplerine geçeceğiz. Bir de eylemlerine bakalım. Aklınızdaki kişilerin eylemlerinde neler varmış. Bakalım ne durumdalar bizimkiler. Şöyle bir bakalım kolektif enerjinin aklındaki kişisi ne durumda? Neler yapıyor, neler düşünüyor, neler planlıyor. Hep birlikte öğreneceğiz şimdi sizlerle. Kafaların içindekilerle başlayalım. Bakalım bu aklımızdaki kişinin kafasının içinde neler var. Zihinleriyle şöyle bir başlayalım. Şimdi aklımızdaki kişiye şöyle bir bakacak olduğum zaman arkadaşlar, bu insanın kafasının içinde ne var derseniz. Şimdi bu insan diyor ki ben biliyorum hani sen beni çok seviyorsun ama bir o kadar da diyor kendi dünyanı kurdun, kimseye eyvallahın yok, bana bile artık eyvallah etmiyorsun diyor. Sizin onunla birlikte olmanız sebebiyle pişman olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişiler. Diyor ki sen beni seçtiğin için, benimle olduğun için pişmansın diyor.
Çok fazla sizleri böyle merak ettiği bir süreç var. Yani ondan size böyle çok hızlı haberler gelecek aklınızdaki kişilerden. Çünkü kafasının içinde diyor ki ben gelip seninle tekrardan görüşmek istiyorum. Seni çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kimlerlesin? Burada tabii ki rakiplerinden de korkuyor aklınızdaki kişiler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rakiplerinden de korktuğu için diyor ki yani ben yaptığım şeytanlıkların farkındayım. Kim olsa benim yaptığım şeytanlıklar karşısında diyor hani bana zaten ee, tahammül gösteremez. Sen de diyor hani bana kızma konusunda, benimle olduğun için pişman olma konusunda haklısın. Sana hak veriyorum diyor aklınızdaki kişiler. Ama şöyle bir durum var. İlahi adalet şimdi devrede olduğu için aklınızdaki kişiler çok fazla hasarlar, yaralar almışlar. Yani ummadık taş hep baş yarmış. Hayatına güvendikleri insanlardan tabii ki e, bir takım olaylar e, sebebiyle darbeler almışlar. Sizlere çok güveniyorlar. Sizinle yeniden aynı ev altında, aynı çatı altında buluşmak, sizinle birlikte olmak istiyorlar. Şimdi kafasının içine baktığımız zaman zaten geçmişi olan bir pişmanlık, bir kızgınlık, bir öfkeyi görüyoruz. Yani bu öfkeyle aklınızdaki kişi diyor ki önüme artık kim gelirse yani ezer geçerim diyor. Seninle benim arama kim girmeye kalkarsa, seninle benim arama diyor hani kimler böyle nifak sokmaya çalışırsa kesinlikle diyor yani artık onlara taviz vermem. Hani ben bir başarı, bir zafer elde etmek istiyorum. Çünkü diyor seni çok seviyorum. Evet şimdiye kadar kendimden kaçtım. Bu aşktan kaçtım. Duygularımdan kaçtım belki. Ama diyor sen benim için çok önemlisin ve çok değerlisin. Yani siz onun için çok değerli olduğunuz için aklınızdaki kişi de zaten bunun farkına varmış yani. Diyor ki sen benim için gerçekten çok değerlisin. Sana diyor çok değer veriyorum. Hani senden diyor zaten vazgeçemiyorum. Çünkü gerçekten yani bu hayatta diyor e, gördüğüm en değerli şeysin diyor aklınızdaki kişiler sizin için. Size evet çok utançlar yaşatmışlar ama bu artık bitmiş. Yani diyor ki eski defterler artık eskide kaldı. Ben seninle yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Yani bu o kadar güzel, tertemiz, saf ve berrak bir e, başlangıç olacak ki aklınızdaki kişi diyor ki sana yaşattığım bütün utançların farkındayım diyor. Ama diyor yani bu saatten sonraki tek hedefim seninle mutlu olabilmek. Evet arkadan çok işler çevirmiş olabilirim. Sana diyor böyle çok sınırlar, bahaneler yaratmış olabilirim. Yani bu ama biraz da diyor parasal nedenlerden kaynaklı biraz diyor evet olaylar yapmış olabilir, arkadan işler çevirmiş olabilir. Ama şunu itiraf ediyor ki gerçekten sizleri çok özlemiş. İlişkiniz kısır bir döngüye girmiş, doğrudur. Diyor ki ama her ne olursa olsun ben e, gerçekten diyor seninle alakalı gelecekte çok güzel planlar kuruyorum. Şimdiye kadar evet bir takım memnuniyetsizliklerim olabilir, başka başka insanları hayatımıza almış olabilirim diyor. Ama artık yani bunlar diyor hani kaderin bize yaşattığı belli başlı sınavlar olduğunu da farkındayım.
Yani diyor eğer sen de istersen e, ben bir deli cesareti yapıp diyor her şeye sıfırdan başlamak. Bu ilişki için gerçekten çaba ve emek göstermek istiyorum. Çünkü artık bir çare zavallı bir hale geldim diyor. Yani kaderin onu getirmek istediği noktaya gelmiş. Çoktan bu noktaya ulaşmış. Yani geçmiş geçmişte kalmış, artık aklınızdaki kişi diyor ki geçmiş defterleri unutalım, yepyeni bir sayfa açalım. Ben diyor geçmişten almam gereken tüm hataları, tüm dersleri aldım diyor. Yani burada gerçekten zihnen artık geçmiş defterleri kapatan bir aklınızdaki kişiyi görmek çok mümkün yani. Bunu zaten bekliyordum açar açmaz, çünkü kendisi de dedi ki yani senin beni sevdiğini biliyorum. Ama artık bana taviz veremeyeceğini de biliyorum dedi. Hani sevmek bir işe yaramıyor. Sen taviz vermezsin çünkü benim değişmem gerekiyor diye bunu zaten açar açmaz kartta belirtmişti aklınızdaki kişi. Bir de şöyle kalbine bakalım, aklınızdaki kişinin kalbinde ne varmış diye. Bir de kalbi dile gelsin bakalım. Çünkü hepimiz insanoğluyuz arkadaşlar. Dönem dönem yanlışlıklar yapabiliriz. Hatalar biz insanoğluna mahsus olan şeylerdir. Yani düşe kalka öğreneceğiz hayatı. Hepimiz hatalar yapıyoruz. Bazen çok vererek kendimizden hatalar yapabiliyoruz. Bazen çok kaybetmekten korkarak, ama hayat size zaten bunun böyle olmadığını gösterdi. Yani korkunun ecele faydası olmadığını öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Yani bu saatten sonra korkmanıza artık gerek yok. Neyin ne olduğunu farkındasınız. Yani bir insanı kaybetmekten korkarak kaybetmiyorsunuz. Bilakis tam tersine, yani bir insanı kaybetmekten korkarsanız korktuğunuz andan itibaren kaybediyorsunuz. Yani hayat size diyor ki cesur ol. Cesur ol. Yani ne kadar sizler cesur olursanız o kadar hayatın mucizeleriyle karşı karşıya kalırsınız ve güzel şeyler yaşanır hayatınızda. Çünkü atamadığınız her adım, başlayamadığınız her bir yeni olay, yeni durum, yeni iş, yeni mekan, yeni yapılacak planlar sizi bir adım geriye düşürür. Yani hayatınızdaki blokajları kaldırmanız çok iyidir arkadaşlar. Kendi kendinizi engellemeyin lütfen. Çünkü burada aklınızdaki kişiye de baktığım zaman diyor ki hani sen gittin zaten diyor. Senin gidişinle ben maddi manevi büyük bir çöküş yaşadım. Evet hani ruhum sana ait. Bunu biliyorum, hani kader diyor seni bana beni sana yazmış zaten. Ama diyor ben bir delilik yaptım, yanlış bir yöne gittim diyor aklınızdaki kişiler. Ama geleceğim seninle böyle toplumun bildiği güzel, düzeyli, seviyeli, ciddi bir ilişkiyi yeniden başlatacağım. Yani beyaz atlı prens veya prenseslerini size doğru yeniden yola çıkmış geliyorlar. Çok sessiz olabilirler bu süreçte. Size gelecekler ama onu bilginiz olsun. Çünkü bunu kalben de bu kararı almışlar, zihnen de.
Ama hayatındaki bu hani sessizliğin en büyük sebebi hayatındaki kaos. Çünkü yanlış bir yöne gitmiş ya. Yanlış bir yöne gittiği için de şu anda hayatında bir kaos var. Ama burada siz yani kazanan sizsiniz. Yepyeni çok güçlü bir güneş doğacak hayatınızda. Yani aklınızdaki kişi size geldiği andan itibaren o kendi kendini yargılamış. Belli fırtınaların, belli böyle kaosların içerisinden çıkıp da geliyor size doğru. Çünkü sizinle gerçekten artık e, dostane duygularla yaklaştığı, güzel tertemiz saf enerjiler barındırdığı güzel başlangıçlar yapacakmış. Ya zaten kişi şunun farkında. Hani diyor ben sana geleceğim, güzel sağlam geleceğim de geleceğim bir anın zamanı var. Yani diyor şu her şeyi bir toparlayayım. Zaten toparladım. Çoğu gitti azı kaldı. Her şeyi toparladım, biliyorum seni sırtından vurdum ama diyor sen benim hayatımdaki olması gereken tek insansın. Ben yoldaki ışığımı keşfettim diyor. Yani sen benim hayatımda olması gereken tek insansın. O yüzden de diyor ki hani ben seni istiyorum. Sen gerçekten benim için güzel bir seçimsin. Ee, bana karşı diyor hani çok iyi geliyorsun. Ben seninle çok mutlu oluyorum. Bunun da farkındayım diyor aklınızdaki kişi. Sen yani diyor sen benim için özelsin ve değerlisin. O yüzden burada bir e, çözüm arayışı içerisine girmiş. Çoğunuzda aranızda kara kediler var, üçüncü kişiler var. Yani aklınızdaki kişinin hayatında başka partnerler var. Zaten o partnerler de e, aklınızdaki kişiyle alakalı şüphelere düşmüşler. Diyorlar ki yani zaten bu hayatımdaki insan bana ait değil. Hani kaderindeki insan kimse oraya zaten gideceğini biliyorum. Bu bir geçiş aşaması diyor. Yani hayatındaki partner olsun, gerekse aklınızdaki kişiler olsun, onlarda büyük bir artık geçiş arefesi başlamış. Yani bir kapıdan başka bir kapıya doğru geçiyorlar. Ruhen frekansları büyüyor, düşünce yapıları değişiyor. Burada bir başarı olacak. Ama bu başarı ne biliyor musunuz? Hani bu kara kedilere, aranıza giren bu aklınızdaki kişiyle sizin aranıza giren kişiler daima üçüncü kişilerdir. Bu aklınızdaki kişiyle sizin aranıza giren bu üçüncü kişilere, bu kara kedilere, bu üçüncü kişilere karşı güzel bir başarı sağlayacaksınız. Hem siz hem de aklınızdaki kişiler. Bu aranıza giren kara kediler, yılanlar artık kimse onlara e, rağmen, onlara karşılık çok güzel, güçlü bir zafer sizi bekliyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler evet e, şimdiye kadar mantıklarının peşinden gitmeleri sebebiyle çok canları yanmış. Çok sisli puslu, sizden sakladığı sırları olmuş. Arkadan çevirdikleri dolaplar olmuş. Ama artık bu değişime girmiş arkadaşlar. Onlar diyor ki evet bende şimdiye kadar laf çoktu, icraat yoktu. Ben bu yüzden korkuyorum. Sana geleceğim evet ama biraz diyor yani sağlam adımlarla gelmem gerektiğini farkındayım. Biraz daha sana diyor böyle somut adımlarla geleceğim. Yani lafla sözle değil de göstere göstere kendini yani size ispatlayacak. Şunu yapacağım, bunu yapacağım değil. Hani bir şey yapılacaksa yaparak, gelip sizle barışıp yani ne yapılması gerekiyorsa onları yaparak size doğru gelen bir aklınızdaki kişi var. Zaten bunu yapmazsa başka türlü sizi hepten kaybedeceğinin farkında bu kişi. O yüzden de bayağı bir korkuyor.
Şimdi bir de eylemlerine bakalım. Aklınızdaki kişilerin eylemlerinde neler varmış. Şimdi aklınızdaki kişinin eylemlerine de baktığım zaman şöyle bir olay var arkadaşlar. Zaten bu kişi tetikte bekliyor. Sizinle arasındaki bütün bu buzları eritecek, bütün bu sorunlara bir çözüm arayışıyla gelecek. Zaten diyor seni mutlu edecek kadın veya seni mutlu edecek erkek ben olmalıyım diyor. Yani aklınızdaki kişi diyor ki seni mutlu edecek insan ben olmalıyım, geliyorum. Yani büyük bir zafer var burada, onu söyleyeyim. Yani aklınızdaki kişiler büyük bir zaferle size doğru gelecekler. Bu zaferi zaten güzel bir şekilde kutlayacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki evet ben çaresizim. Yani seni çok kırdım vakti zamanıyla diyor. Yine bakalım neden çaresizmiş. Ha evet. Şimdiye kadar sizinle uyum içinde olmadığı için, uyumlu bir ilişki yapamadığı için, sizinle iyi geçinemediği için, arkadan dolaplar, işler çevirdiği için, arkanızdan kuyunuzu kazdığı için şimdiye kadar evet çaresizlik içine girmiş. Çünkü diyor ki ben geleceğim sana kendimi ispatlayacağım. Şimdiye kadar e, bu kişi zaten ödün vermek istememiş. Çok böyle hani hem size hem de başkalarına bir koltukta iki üç dört karpuz e, taşımak istemiş eskiden. Diyor ki şimdiye kadar ben biliyorum diyor, bir koltukta iki üç karpuz taşıdım. Belki daha fazla karpuzlar taşıdım. Yani hem seni hem de başkalarını parmağımda oynatıyordum. O yüzden de sana kendimden ödün vermiyordum. Çünkü başka alternatiflerim vardı benim diyor. Ama yani bu artık bu durumların hepsi bitti diyor. Bunlar geçmişte kaldı. Ben sana geleceğim. Sadakatli bir şekilde sana kendimi göstereceğim. Hani diyor ben seninle yeniden bu ilişkiye başlarsam ben almam gereken tüm dersleri almışım diyor. Yani seni aldatmak falan bir daha diyor aklımın ucundan bile geçmez. Çünkü diyor benim maddi manevi çok canım yandı. Herkesin de gerçek yüzünü gördüm. Senin benim gerçek bu hayatta yani hayatımdaki olman gereken insan olduğunu farkındayım diyor. Şimdi ya, derindeki bütün yaraları iyileştiriyor. Geleceğe dair güzel kitaplar, hesaplar, planlar, yani maddiyatta, maneviyatta güzel geleceğe dair böyle yaptığı yatırımlar var aklınızdaki kişilerin. Biraz kaderin de orada yardım ve desteğini alacaklar. Çünkü size çok aşıklar. Size aşık oldukları için kader onlara bir şans daha veriyor sizden dolayı. Yani sizleri gerçekten sevip emek göstermek istediği için kader de diyor ki madem sen aklını başına aldıysan, insan gibi insan olmayı başardıysan, insanlık kamil mertebesine eriştiysen o zaman ben sana destek vereceğim diyor. Aklınızdaki kişiler bu güzel aranızdaki olan bu aşk sebebiyle Kader tarafından bir kere daha ödüllendirilecekler. Yani kader biraz hani bir kere daha böyle yürü kulum diyecek. Maddi manevi onlar da her şeyi toparlayıp size bu aşkla gelecekler. Gerçek bir aşk var bu yani burada, sahte değil. Hani size geldikten sonra sizi bir daha aldatmakmış, oyalamakmış öyle bir şey düşünmüyor. Yani şu anda öyle bir şey görmedim. Görürsem söylerim. Yani diyor ki ben geleceğim, sana kendimi ispatlayacağım. Çok güzel bir kutlama yapacağız. Evet diyor, şimdiye kadar çok sabrettim. Çok kaplumbağa hızıyla geldim. Çünkü mutlu olmak istiyorum. Gerçekten mutlu olmak istiyorum ben diyor. Şimdiye kadar yavaşlamış olabilirim. Beni yavaşlatan etkenler, olaylar e, karşıma çıkmış olabilir. O yüzden biraz kaplumbağa gibi böyle yavaş yavaş, ağır ağır, ağır aksak ilerledim diyor. Çünkü hayatında bir sürü çatışma, fikir ayrılığı var. Yani büyük bir mücadelenin, çatışmanın, büyük bir harbin içinden çıkıp da size geliyor. Gerçekten size gelebilmek uğruna çok yani badireler atlatmış. Bayağı bir badirelerden geçiyor. Yani çoğu badireyi atlatmış, hala da atlatmaya devam ettiği süreçler var. Hayatındaki diğer partnerle çatışma, kavga, gürültü, bir çekişmezlik, böyle bir aralarında bir, bir uyumsuzluk var. Yani diğer partneriyle kendinin arasında büyük bir çatışma, rekabet oluşmuş. O tarafı zaten istemiyor. Yani o diğer çatışmanın olduğu yere dair biraz kendi kendini baskılıyor. Ama diyor her ne gelirse gelsin başıma, her ne yaşarsam yaşayayım senden vazgeçmek istemiyorum. Sen benden vazgeçtin biliyorum, ben kendimle yüzleştim diyor. Ben bunu hak ettim. Ama diyor yani şimdi bu saatten sonra diyor gerçekten ben seninle güzel, sağlam bir ilişki başlatmak istiyorum diyor. Yani sen kendi ayaklarının üzerinde durabilen bir insansın. Ve ben bunun farkındayım. Yani maddi manevi diyor hani kimseye ihtiyacın yok. Ve ben diyor seni kaybetmeye e, göze alamayacak kadar seni çok seviyorum. Sana çok değer verdim. Hala da değer vermeye devam ediyorum. Büyük bir değişim ve dönüşümden geçiyorum diyor. Yaşadığınız her şeyden ötürü bayağı bir yani üzüntü içerisine girmiş. Gerek o gerekse sizlerde de biraz üzüntü hali var burada kolektif enerjide. Aklınızdaki kişi diyor ki ben gözümün önünü göremiyorum. Ee, biliyorum diyor yani sana hani sana karşı diyor çok böyle acımasız davrandım. Senin canını çok yaktım. O yüzden biraz gözümün önünü göremiyorum. Ama diyor senden tek beklediğim şey hani biraz şefkat. Bana şefkat gösterirsen, eğer bana karşı diyor hani bir direnç oluşturmazsan ben hakikatin bak diyor farkındayım. Ben hakikate ulaştım. Gerçeklerle yüzleştim. Bu işin aslı ve esasına ulaştım. Er ya da geç de olsa diyor ben senin hayatımdaki tek güvenebileceğim insan olduğunu anladım diyor. Yani sen benim diyor en masum olan tarafımsın. Sen benim en masumane ve benim diyor hem e, en büyük masumluğumsun hem de en büyük özgürlüğüm sensin aslında. Hani şimdiye kadar özgürlük de özgürlük diye peşinden koşuyordu ya, özgürlük için sizi aldatıyordu ya böyle. Diyor ki şu hayatta şunu anladım diyor. Asıl diyor benim bu hayattaki en büyük özgürlüğüm senmişsin. Ben senin yanındayken diyor zaten dünyanın en, en özgür, en mutlu, en keyifli, en hür insanıymışım diyor. Yani dış etkenlerden uzakmışım, kendi kendime karar alabiliyormuşum. Hani sen varken ben kendi kendime karar almayı öğrendim. Sen yokken diyor ben kendi kendime karar almayı dahi unuttum, bilmiyorum diyor yani.
Şimdi aklınızdaki kişi gerçekten yani size karşı böyle e, çok güzel duygular beslemeye başlamış. Hem sadakat hem hakikat hem de masumiyet duyguları besleyerek size doğru gelen bir aklınızdaki kişi var. Bir de Rumi'ye soralım. Rumi, bu aklımızdaki kişi nasıl geliyor? Neler çeviriyor? Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Biz buna güvenelim mi, güvenmeyelim mi? Bir de sen söyle bakayım. Rumi de diyor ki e, bu minareden at gibi yüz binlerce insan düştü. Evet, yıkıldınız, doğrudur. Başka başka taraflara düştünüz. Ayrılık sürecinden geçtiniz. E, dinarların yedilisi diyor. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Yani aklındaki kişi seni çok erteledi. Doğru, bunu da söylüyor. Değneklerin dokuzlusu Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Yani aklındaki kişi diyor şimdiye kadar hayal aleminde yaşıyordu. Mücadele etmek istemiyordu. Kendi böyle bir hayal alemi, hayal dünyası kurmuş. Orada onun içinde tek başına yaşıyordu. Bu da onu diyor böyle e, egolu bir insan haline dönüştürdü. Çünkü değneklerin beşlisi gelmiş. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın diyor. Yani aklındaki kişiyle yıkılmanızın en büyük sebebi onun seni ertelemesi, hayal aleminde yaşaması, kendi egolarının peşinden koşması. Egosal bir duruma çevirip öyle bir ayrılık yaşamanız diyor. Ama kadehlerin yedilisi geldi ondan sonra. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. O kişi diyor ki şimdiye kadar uyuyordu yani. Uyuyordu. Peki ne olacak onun sonunda? Uyuyan güzel uyanmış yani şu anda. Bir bilgi her iki dünya için de rahmettir. Hani sizin yüz yıldır uyuyan prens veya prensesleriniz artık uyanmaya başlamışlar. Bir bilge diyor her iki dünya için de rahmettir. Yani bu insan artık tüm bilgiye vakıf olmuş, pir olmuş. Yani her şeyin bilincinde ve farkında. Zaten e, dinarların dokuzlusu geldi. Seni arayan alıcını ara dedi. E, her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Yani o seni arıyor ama bu defa sen diyor fazla fazla cesurca davranıp da böyle e, yani gelen aklındaki kişiyi de kaçırma. Zaten o sana doğru seni seçti ve geliyor diyor. iki, dört, altı, yedi bir tane daha alalım. Ay. Burada da Azize geldi. Gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir. O diyor ki yani bilmesi gereken tüm e, bilgiye şu anda sahip oldu. Artık diyor yani gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir. Yani diyor senin ona artık bir şeyleri anlatmana gerek kalmadı. O kendi düşe kalka düşe kalka yaşayarak ne olup ne bittiğini öğrendi. Peki aklınızdaki kişi gelince onunla bizi ne bekler? Kılıçların üçlüsü Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Yani Küheylan kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap dedi. Ondan sonra keşiş gelmiş. Bilge kendine ait bir kandili olan kişidir. Yani diyor ki o evet üçüncü kişiler sebebiyle diyor. Çok acılar çekti, çok yandı. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yaptı. Egolarıyla yüzleşti. Büyük bir yüzleşmeden geçti geldi. En sonunda da keşiş olmuş. Yani bilge kendine ait bir kandili olan kişidir. Tüm bilgiye vakıf, tek başına artık dünyayı yönetebilecek beyne ve e, anlayışa sahip olmuş. Egolarını artık Yani bitirmiş. Bu insanın egosu artık kalmamış arkadaşlar. Egolu bir insan yok artık karşınızda. Çünkü diyor ki o bilge oldu, o keşiş oldu. Keşiş nedir? Bilgedir. Egosuz bir insandır. Yani bir, bir, bir bilge diyor hani kendine ait olan bir kandili olan kişidir. Yani gerçekten şu anda bilge bir insana dönüşmüş. Bilge bir insan nedir? Egolarından uzak bir insandır. Yani şu anda egosundan uzak, tamamıyla hatalarını gelip telafi etmek isteyen bir aklınızdaki kişiyi gördüm ben bugünün enerjisiyle. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.